Herkese merhaba. Bugün yine dersimiz Türkçe. Şöyle biraz itelemek istiyorum. Evet. Türkçe'de konumuz sözlük sıralaması. Sözlüğün eş anlamlısı ne? Lügat. Sözlük sıralaması nedir konusuna gelmeden önce sözlük nedir? Bir tanım istiyorum. Tabii ki bu tanımı her zaman bana yardımcı olan Bay Bilgin'den almak istiyorum. Merhaba. Acaba sözlük nedir Bay Bilgin? Bugünkü konumuz sözlük sıralaması. Sözlüğün tanımını bize yapar mısın?
Herkese merhaba. Bir dilin kelimelerini alfabe sırasına göre tanımlarını yapan, açıklayan veya başka dildeki karşılıklarını veren eserdir diyebilirim. Terledim.
Teşekkür ediyoruz. Neymiş sözlük çocuklar? Bir dilin kelimelerini alfabe sırasına göre tanımlarını yapan, açıklayan veya başka dildeki karşılıklarını veren esermiş. Neden alfabetik sıra öğretmenim? Çünkü sözlük, yazım kılavuzu, ansiklopedi gibi kaynaklarda belli bir alfabe sırası olur. Aradığımız konuyu, aradığımız kelimeyi daha rahat bulmamızı sağlar. Örneğin P harfi 20. sırada. Bu hiçbir zaman değişmez. Alfabemizin ilk harfi A demiştik. Hep A'dan başlar birinci sırada. Son harfi Z, arılar gibi Z harfi 29. sıradadır. Sen bunu ezbere bilmek zorunda mısın? Evet, artık ikinci sınıf olduğuna göre diğer 3 ve 4'ler de öyle. Adın soyadın gibi, sular seller gibi bu alfabeyi kafadan söylemek zorundasın. Biz bunu şarkı şeklinde söylemiştik. Neydi o? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bizim alfabe demiştik ve bitirmiştik. Ama her zaman böyle şarkı mı söyleyeceksin? Artık büyüdün. A, B, C, Ç, D, E, F, G diye parmaklarınla da bir harfin kaçıncı sırada olduğunu daha hızlı bir şekilde bulman lazım. O yüzden bu şarkı yerine artık çok güzel bir şekilde alfabeyi okuyabilmelisin. Peki, sözlük tanımını yaptık. Sözlükten kelimelerimi nasıl bulacağım acaba? Mesela biz hangi gezegende yaşıyoruz? Dünya. Öncelikle dünya kelimesinin ilk harfine bakalım. D harfi.
Bu D harfine sözlükten gelmelisin. D harfine gelebilmen için sıralamayı bilmelisin. A, B, C, Ç, D. O halde sözlüğümü elime aldığımda A'yı geçmeliyim, B'yi geçmeliyim, C'yi geçmeliyim, D'yu, D harfine geldikten sonra D'yu geçmeliyim. Şu sol üstte düğülere gelmeliyim. Dü. Ve ondan sonra bu düğülerde dünya kelimesini arayıp bulabilirim. Sıralama nasıl olur? Şimdi örneklerle başlamak istiyorum dersin pekişmesi açısından. Sözlük sıralamasında ilk önce kelimelerin birinci harfine, ilk harfine bakarım. Örneğin kitap. Kitapsız insan kör, sağır ve dilsize benzer demişler. Kitap, akıl, sağlık. Bakalım ilk kuralımız neydi çocuklar? Bana verilen sözcüklerde hangi harfe bakıyordum? İlk harfe bakıyordum. K harfim var, A harfim var ve S harfim var. Hadi düşünelim. Alfabemizin ilk harfi neydi zaten? Birinci harf A'dı. O halde akıl birinci sıraya. Bu üç kelimeden akıl birinci sıraya, bu nokta inci ıncı anlamındaydı. Ne kaldı? Akıllı bitirdim. Çarpı koyuyorum. Kitap ve sağlık. K mi önde, S mi? Hadi düşünelim. Nasıl düşüneceksin? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Önce K'yi söyledim. Daha S'ye gelmedim. K kaçıncı harf? Evet, 14. harf. O halde kitap ikinci sıra ve en son olarak zaten ne kaldı? S'de 22. sıradaymış. Sağlık kelimem kaldı. O halde birinci kural ne? Neymiş birinci kuralım yavrum? Bay Bilgin, neymiş benim birinci kuralım?
Verilen sözcüklerden ilk harflerine bakarak sıralamamı yapmaya çalışırım. Eğer tabii ilk harfleri farklıysa.
Teşekkür ederim. Duydunuz mu? İlk harfleri farklı farklı değil mi? Akıl, kitap, sağlık. A önde geldiği için akıl birinci, kitap ikinci, sağlık üçüncü sırada yer almıştı. O halde birinci kural Bay Bilgin'in dediği gibi sözcüklerin ilk harfine bakarım. Bu kadar basit. Sözcüklerin ilk harfine Bakayım gözüküyor mu? Hayır. İlk perdem gelecek, çok az kaldı. Harfine bakarız. Bakarım. Herkes kendinden sorumlu. Sözcüklerin ilk harfi. Bu cepte. Bunu anladık. Siliyorum. Bakalım. Bir örnekle daha pekiştirmek istiyorum. Sal, bal, kör. Verilen üç kelimeyi, verilen üç sözcüğü sözlük sıralamasına göre dizer misin? Soru bu. Sözlük sıralaması yerine size alfabetik sırada diyebilir ya da ABC'sel sıralamada diyebilir. Hepsi aynı şey. Neymiş aynı şey olanlar? Sözlük sıralaması, alfabetik sıralama, ABC'sel sıralama. Hadi ABC'sel sıralamaya göre hangisi önde geliyor? Saymaya başladın değil mi? A, B. Evet, hemen buldum. Bal birinci sırada. Çok basitmiş bu. İkinci sırada olan ne? S mi, K mi acaba? A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K. İlk K'yi söyledim, S'yi değil. O zaman kör ikinci sırada. Tabii ki sal da sona kaldı. O da üçüncü sırada. Dediğim gibi sözcüklerin ilk harfine baktık. Burada B ikinci sıradaydı. K 14. sıradaydı ve S 22. sıradaydı. Bu örneğimi de sildim. Daha farklı ne çıkabilir? Başka kurallar var mı acaba? Tabii ki var. Ya ilk harfleri aynıysa o zaman ne yaparım? Duyamadım. Evet, ikinci harflerine bakarım. Eğer sözcüklerimin ilk harfi aynıysa ben de sıralamayı ikinci harfe göre yaparım. Böyle bir örnek yazalım. Körebe çok zevkli bir oyundur. Körebe. Kaydıraktan kaymak da zevklidir değil mi? Kaydırak. Kutu. Evet, bakalım. Evet, hepsi K harfiyle başlıyor. Ne yapacaktım? İkinci harfleri olan bölüme bakacaktım. Ö, A ve U var. Evet, duyar gibiyim. Tabii ki öğretmenim A önde, kaydırak birinci sırada, doğru. Kaydırak sözlükte A, B, C'sel sırada ya da alfabetik sırada birinci. Kaydıraktan kaydırağa şöyle koca bir çarpı yapalım. Bitirdik. Hemen Ö ve U. Zaten şarkıda da J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. U sonlardaydı değil mi? O zaman Ö daha önde olmalı. Öyle de düşünebilirsin. Ö 19. sırada, U 25. sırada. Bugün ilk dersimiz olduğu için böyle bir alfabe tablosu çıkarttım size. Kaçıncı sırada olduklarını yazdım. Bu tablo hiçbir zaman önünüzde olmayacak. Nerende olacak? Kafanda olacak ve sen bilebileceksin bunu. O zaman körebe Ö, U'dan önde olduğu için ikinci sırada ve tabii ki kutuda üçüncü sırada. Bunu da anladığını düşünüyorum. Önce sözcüklerimin ilk harfine bakıyorum. İlk harfler farklıysa ilk harfe göre sıralama yaptık. İki örnekle. Sonra dedik ki ya ilk harfleri aynıysa, ho çok basit. O zaman ikinci harfine bakarım dedik. Ö, A, U arasında bir sıralama yaptık. Kelimeleri ona göre sıraladık. Yine böyle örneklere biz biraz devam edelim. Siliyorum bu örneğimi. Bakalım. Evet. Şeker, şurup, şıra. Anlamlarına gelmiyorum. Sadece sıralamada size yardımcı olmaya çalışıyorum. Öğretmenim hepsinin ilk harfi Ş. Dolayısıyla ben kaçıncı harfine bakmak zorundayım? İkinci harfine. Ş'leri görmezden geliyorum. Hepsi Ş ile başlıyor çünkü. İkinci harfleri özellikle yuvarlak içine alıyorum ki gözüme gözüme gelsin. Bakıyorum nelere dikkat etmem gerektiğine. E, U, I ve alfabemi saymaya başlıyorum içimden. Sınavdayım farz et ki öğretmenim bana küçücük bir sınav uygulaması yapıyor. Ben ne yapacağım orada? Sesli sesli sayamam. A, B, C, A, B, C, Ç, D, E. Hemen E'yi söyledim. O halde şeker birinci sırada. Çünkü E birinci sırada. Geldim U mu I mı? Hep ne diyorum? Şunlar aklınızda olsun. U, Ü, V, Y, Z bunlar sonlarda. O halde I kaçıncı sıradaymış? I. Neredesin I? 11. sırada. U 26. sırada. U sonlarda. Şıra öne gelir.
İkinci sırada, şurup da sona gelir üçüncü sırada. Gördük mü? Tekrar ilk harfleri aynı olan üç kelimeyi sıraladık ve çok zorlanmadığımızı düşünüyorum. Anladığını düşünüyorum. Ama bir örnek daha yapmak istiyorum. A'la başlasın bütün harflerim. Hadi düşün, kelime düşün. Ne olsun ilk harfim? Ayna, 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 güzel ayna. Söyle bana diye bir masalımız vardı. Ayna. Başka ne olsun? Askı. Elbiselerimizi askıya asarız. Başka ne olsun? Atkı. Kışın atkıları takıp okula geliriz, değil mi? Evet, öğretmenim üçü de, üç kelimemde, üç sözcüğümde A'la başladığı için ikinci harflerine neydi? Yuvarlak içine alıyordum. Daha dikkat çekmek için, unutmamak için. Y, S ve T arasında bir sıralama yapacağım. <coughs> Ne dedim? Y, V, Y, Z, V, Y, Z, J, K, L, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bunlar sonlardaydı. Bu şarkıdan da hep akılda tut. Y sonlarda. Peki S mi önde, T mi? Bakalım. S 22. harf. Alfabeyi sıraladığında ilk S'yi söylersin. T 24. harf. O halde ben askıyı 1 numaralı yapıyorum. Askı 1. sırada. Sonraki kelimem tabii ki atkı. O da 24. sırada. İkinci sıraya da yer alıyor. Ve en son ne demiştim? U, Ü, V, Y, Z gördüğünde o sonlardaydı. Ayna, ayna, güzel ayna. 3. sırada. Umarım konuyu anladık. Bay Bilgin de bize bir tekrar yapsın. Senden rica etsem konumuzu bir tekrar eder misin?
Evet, sözlük neydi çocuklar? Bir dilin kelimelerini alfabe sırasına göre tanımlarını yapan, açıklayan, başka dildeki karşılıklarını veren eserdi tabii. Peki, 3 sözcük verildi. Bu 3 sözcüğü neye göre sıralayacaktım? Tabii ki ilk harflerine göre, unutma. İlk harflerinde hangisi birinci sıradaysa onu başa, ortadakini ortaya, son sıradaki de son sıraya konmalı. Ama ilk harfleri aynıysa o zaman ne yapacaktım? Unuttum.
Ya hep sen bana kızardın niye unutuyorsun diye. Demek ki unutabiliyormuş insan. Gayet normal değil mi? Teşekkür ederiz. İlk harf eğer aynıysa ikinci harflerine bakıyorduk. İkinci harflerini yuvarlak içine alıyorduk. İkinci harflere göre bir sıralama yapıyorduk.
Umarım konuyu anladın. Şimdi kısa kısa örnekler yapalım. Ne vermişim? Bakalım, bakalım, bakalım. Düş, doz, der. Düş, doz, der. Evet, birler aynı ve ben ikinci harflerini aldım. Ne dedim size? U, Ü'ler hep sondaydı. E, O. Hangisi önde? E 6. sırada, O 18. sırada. Tabii ki der başa gelir. Doz 18. sırada olduğu için ikinci sıraya yazılır. Ve düş de Ü harfi 26. sırada olduğu için 3. sıraya yazılır. Çok mu zormuş? Hayır. Ama sen ne yapmalısın? Sözlüğü eline almalısın. Biraz da kelime çalışması, kelime bulma çalışması yapmalısın. Özellikle sözlüğün, mesela diyelim ki eldiveni arıyoruz, ele gelmelisin. Veya ne bileyim ben, doktoru arıyorsun, doğuya gelmelisin. Sözlükten D harfini bulmalısın önce, sonra bu ne dedim size, sağ üst köşesinde Do, yanında D harfinin yanında O olmalı. Do kısmına gelip oradan do'lara bakıp doktor kelimesini bulabilirsin. Çok zor değil. Yani sözlükle pekiştirme yapmak durumundasın. Bir örnek daha yapalım. Hemen siliyorum. Kiraz, kapak, deli deli kulakları küpeli, deli. Peki, bu sefer neye denk geldik? İki kelimemin ilk harfi, iki kelimenin ilk harfi aynı, diğer kelimemin ilk harfi farklı. Kiraz, kapak ve deli. Şu li güzel çıkmamış. Ona baktım şimdi. Deli. Evet. Peki şimdi ne yapacağım? Bu sefer iki kelimenin ilk harfi aynı ama üçüncü kelimenin ilk harfi aynı değil. O zaman ilk harflere bakıyoruz hep. K mi öndedir? D mi öndedir? Hadi alfabeyi düşün. A, B, C, Ç, D. K'ye gelmedim. Demek ki deli birinci sırada. Deli birinci sırada. Peki bu iki kelimem kaldı. Bu sefer bunların nesine bakıyorum? İkinci harflerine bakıyorum. İ mi öndedir, A mı öndedir? Tabii, evet. A çok basit. Kapak ikinci sırada o halde.
Sonra da en sona kalan kelimeyi çok rahat yazabilirsin. Üçüncü sıraya da kirazı yazdım. Dediğim gibi iki kelimenin ilk harfi aynı olabilir. Üçüncü kelimenin ilk harfi farklı olabilir. O halde ona göre yapacağız. Tekrar bir örnek yapalım bu tip pekiştirmen için. Neyle bulalım? Fare. Başka ne olsun? Paraşüt. Paraşüt. Bir tane daha bulalım. Peri. Peri kızları gibi güzel benim sınıftaki kızlar. Peri. Bakın, fare, paraşüt ve peri. Üç kelimem var. Aynı şeye dikkat ettiniz değil mi? Yine öğretmen böyle bir soru sordu. Bu sefer de iki sözcüğün ilk harfi aynı. Ama fare kelimesinin ilk harfi aynı değil. İlk harften yola çıkıyorum. F mi önde yavrum? P mi önde? Hemen alfabeyi düşün. A, B, C, Ç, D, E, F, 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 F'ye geldin. Daha P yok. O halde F, P'den önde. Bakalım. F 7. sırada, P 20. sırada. Fareyi başa koyarım. Bu birinci sıra. Geldim iki kelime arasında. Ne yapacaktım harfler aynıysa bu iki kelimenin ikinci harflerine bakarım. Çok basitti. A mı önde, E mi önde? Tabii ki alfabenin ilk harfi A. O halde paraşüt ikinci sırayı alır. Ve peri de, üzgünüm peri kardeş, üçüncü sırayı boylar. Başka yapalım mı? Bir tane daha yapalım. Sonra bitirelim. Şöyle sorular da çıkabilir karşınıza. Mesela alfabetik sıraya göre K'den bir önceki harf ve bir sonraki harfi yazınız. Ne yapmak zorundasın? İşte o yüzden diyorum alfabeyi çok iyi bilmelisin. Bunun şakası yok. Böyle sorular da karşınıza gelir. Sayalım mı? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, J, K, L.
K'den önce ne söyledim? J, K, L, J. Evet, önceki J. K sonra geliyor. K'den sonra da L harfi geliyor. Bakalım öyle mi? Evet. K, J ve L'nin ortasında. K'den önce gelen harfimiz J harfi, K'den sonra gelen harfimiz ise L harfi. Hadi bir tane daha yapalım. Daha basit. E. Bir sonraki harf ve bir önceki harf. Hadi, hadi sen de tekrar yapmış oluyorsun. A, B, C, Ç, D, E, F, A geçiyorum. Olmaz. Unutmamalıyım. E'yi takip edeceğim. Bir öncesini ve bir sonrasını. A, B, C, Ç, D, E, F. A, D, E, F. E'den önce hangisiymiş? Evet. D. D, E, F. Gördün mü? Bakalım hemen. Evet, E, D ve F'nin arasında kalmış. Öncesinde D, sonrasında F geliyor. Bir tane daha yapalım. Ö, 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 H, Ö, H, Ö, H. Sonrası ve öncesi. Bul bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, yok daha. M, N, O, Ö, P. Evet. O, Ö, P. Ö neyin arasında kalmış? O, Ö, P. O ve P'nin arasında kalmış. O ve P'nin arasında bakalım. Evet, Ö'den önce ne geliyor? Hangi harfimiz, hangi sesimiz geliyor? O. Sonrasında P. Son örneğimizi yapalım. Bu sefer de N harfi olsun. N. Evet. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O. Geldim sanki. J, K, L, M, N, O. Ha, demek ki N, M harfi ve O sesinin arasında. N harfinden önce gelen sesim hangi sesmiş? M. Sonra gelen sesim O. Umarım dersimi dinledin ve güzel anladın. Neydi yavrum sözlük? Sözlük neydi? Tanım dediğimde ben tanımlara çok önem veriyorum. Bir dilin kelimelerini alfabe sırasına göre tanımlarını yapan, açıklayan veya başka dildeki karşılıklarını veren eser. Sözlük budur. Eş anlamlısı nedir sözlüğün? Lügat. Lügata bir bakayım derdik. Şimdi sözlük kullanıyoruz ama eş anlamlısını sorduğumda bunu bil. Sözlükteki ilk kuralımız neydi? Kelimelerin ilk harfine bakıyordum. Kelimelerin ilk harfine göre sıralamamı yapıyordum. Alfabe sırasında önce gelen birinci, ikinci ve üçüncü diye sıralıyordum. Peki üç sözcük arasından iki kelimenin ilk harfi aynı ama bir diğerinin farklıysa yine ilk harflerine göre bir sıralama yapıyordum. Sonra iki aynı harfle başlayan kelime arasında bir sıralama yapıp sıraya diziyordum. Eğer videoyu baştan izlersen daha iyi anlayacaksın. Kendin de evde pekiştirebilirsin. Çok zor değil. Değil mi? Evet. Bugün Turan Yağız'a, Viyan'a kokulu öpücükler yollandı. 2A sınıfına ve diğer tüm çocuklara kocaman selamlar. Beni izlemeye devam edin. Sizi çok seviyorum.